Sohbet gibi de olsun diye düşündüm. Ee, hem de bugün için özellikle birazcık benim de omzumdan yük alabilir. Az önce bir, yani az önce dediğim iki saat geçti ama çok zor bir antrenmana girdim, bir derse ve kafamı toplamakta <laughs> zorlandım böyle iki saat. Sağ olsun başka bir yoga eğitmeni arkadaşım beni dersine çağırdı bundan bir beş dakika önce. Gel bir en baştaki nefes egzersizlerini yap, biraz kendine geri gel, <laughs> öyle dersine başla diye. Onu yaparken şeyi hissettim, yani gerçekten bu kadar etkili aslında. beş dakika içinde çok büyük bir değişim oldu ve şu an çok daha farklı bir halde böyle sizinle konuşabiliyorum. Ee, yani böyle etkisi çok net, çok pratik. beş dakikada bile böyle bir şey gösteren bir şey aslında, bir yol yoga. Ama ilginç tarafı bir yandan bir beklentiye girmeden de yapmak çok kıymetli oluyor. Hatta asıl kıymet galiba orada oluyor. Yani bir, bir şey elde edeceğim bundan ve bir şeye ulaşacağım gibi bir gayeyi bir kenara bırakıp sadece o sürecin içine kendimize bıraktığımızda çıkan meyveler çok çok daha farklı, çok daha çeşitli oluyor. Hep bir paradoks var yani, ee, bu burada da. Ne zaman ki o outcome'ı diyeceğim, hani o elde edilecek şeyi bir kenara bırakıyoruz, o zaman çok daha başka büyük bir şey geliyor. Beklemediğimiz bir şey geliyor. Ee, geçen cumartesi bir atölye yaptık. Orada sinir sisteminin hallerinden bahsettim. Ee, omurga ile ilişkisinden bahsettim. Ve normalde yoga derslerinin içinde özellikle yin yoga'da hep böyle küçük küçük bahsetmek istiyorum. E, çünkü yaptığımız şeyi anlamlandırmak bana iyi geliyor en azından. Yani bana, beni çok besliyor. Ben fen lisesinde okudum. Genetik mühendisliğine girdim ilk başta. İlk sene sonunda hatta tamamlayamadan terk ettim genetik mühendisliğini. Ama yine de o ım, bilimsel tarafları, içeride ne oluyor, o bilgi beni çok destekliyor. Ve bununla bağlantılı olarak bugün aslında her şeyin temeli ve bence işte Yoga Sutraların böyle bir kitap var. İsterseniz paylaşırım bunu gruptan. Ee, ilk dört cümlesinde de buna değiniyor. Zihin. Zihnin işlevleri. Nasıl bir işlevi var zihnin? E, atölyeye gelenlerle bunu çok daha böyle farklı bir açıdan konuştuk ama belki bir tekrar olacak. Belki de yeni şeyler de çıkar içinden. Genel olarak zihnin iki farklı işlevi olduğu söyleniyor. Yapan zihin ve var olan zihin diye duymuşsunuzdur belki. Bu arada mikrofonunuzu açıp falan bir şey söylemek isterseniz söyleyin lütfen. E, işte İngilizce'de buna doing mind ve being mind demişler.
Bence birazcık Türkçe'de tam benim içime sinmiyor ama işte biri yapan zihin, biri var olan zihin. Hiçbir şey canlanıyor mu bu iki şey söylenince? Bir hal geliyor mu sizin aklınıza kendinizle ilgili? Var mı?
Ya şey galiba var olan zihin galiba varoluşumuzun e, simgesi yani bir şekilde. E, o daha böyle özel görünüyor en azından isimsel olarak. E, yapan da galiba bu dünyaya ayak e, uydurmaya alışmış olan, e, egonun da hani birazcık desteklediği bir şey, e, sistematik bir zihin gibi.
Oh Selin, ne kadar güzel söyledin ya. Çok sağ ol.
<laughs> Siz sağ olun.
Bana yapan zihin deyince hiç bu daha duramama hali, yani o hani hep hareket halinde olan bir zihin akışı ama hani var olan dediğinde daha hani kendine dönük mü diyeyim, kendine daha duran bir hal geliyor. Diğeri ise hiç durmayan sürekli bir akışlar silsilesi ve birbirlerine böyle üst üste binen o zihnin çok aktif hali geliyor. O yüzden aktif ve pasif gibi böyle benim zihnimde imgel, öyle imgeliyorum yani.
Bu da çok iyi geldi bana. Ee, yani şey gibi geliyor bu söylediğinden de şunu diyorum işte yin ve yang böyle duyarız ya sık sık. Bu enerjinin iki hali. Sanki hani o zaman yapan zihin daha yang bir halde, hep bir atılgan bir harekette. Var olan zihinse çok daha yin, daha durağan, daha içeride neler oluyor? Selin'in dediği gibi o var olma halinde neler oluyor? Varoluşun kaynağında ne var? Oraya dönük. Şöyle açıklayacağım ben. İkisi de çok gerekli, ikisi de çok güzel. Ee, ancak biri birinin yap, yani biri birinin yerine geçemiyor. Yapan zihin bir hedef koyuyor, hedefe doğru ilerliyor. Onu tamamlayana kadar, gerçekleştirene kadar bunun peşinde oluyor. Yani bugün burada biz bu işleri yapabiliyorsak, işleyebiliyorsak eğer bu, bu halle e, sağlanıyor. Ancak bu şöyle bir şey getiriyor. Hep bir hedef olduğu için hep bir düşünce, bir planlama var. Yani anda var olma halini kaçırıyor. A- ana dair hep bir rahatsızlık var. Hep bir eksik var. Tamamlanması gereken bir şey var. Ve yapan zihin hep orada. Onu kovalıyor. Halletmesi lazım. Ya da yok mu bir çözüm? Geçmişe gidiyor, geçmişe bakıyor. Ya işte ne kadar güzeldi aslında o zaman diyor. Halbuki o zaman da tamamlanmış hissetmemiş. Ben çok yaşıyorum bunu yani bilmiyorum size de tanıdık geliyor mu yoksa erdik mi, erdiniz mi <laughs> hepiniz bilmiyorum. Um, Ahmet geldi.
Bana biraz üzücü geliyor hatta zaten böyle dengede olması gerekiyor dediğinde böyle değil ama hani yapan zihinden çıkamıyorum ya, en azından şahsım adına her zaman böyle hep o eksiklik hissi, yani sadece iş hayatıyla ilgili olabilir, herkese farklı. Bana daha böyle hani kariyerim ya da işimle, gündelik işlerimle ilgili hiç tamamlanamama hali, biri bitse başka bir şeyim var ya da dediğim gibi hiçbir şey olmasa geriye dönüp hani kendini yargılama. Ben onun hiç dengede olmadığını her seferinde fark ediyorum. Biraz da bozuluyorum o yüzden. <laughs>
Yani böyle şeyleri belki fark ettiğimiz için e, böyle derslere giriyoruz. Ben mesela o kadar çok dengesiz oldum ki o yüzden hoca oldum <laughs> falan gibi yani. Hani böyle şey değil, of süperdim, harika bir varoluşta doğdum ve hep var olan bir haldeyim hissediyorum <laughs> falan, hiç öyle bir şey değil. Onun tam aksine hatta o diple birlikte aslında bir şeyler yeşermeye başlıyor. Ve çok güzel bir fırsat ve çok güzel araçlar var. Ve e, hani o yapan zihne de tükaka da dememek lazım. Çünkü çok güzel şeyler yapıyor. İşte o dengeye getirmek için de burada yaptığımız şey aslında, hani birazdan kırk beş dakika boyunca hareket edeceğiz. Her ne kadar bugün yin yoga yapmayacak olsak bile, bir akış yapacak olsak bile, bunu dikkatimi yin bir tavra nasıl çekebilirim? Nasıl varoluşuma çekebilirim? Cevabı aslında hani böyle çok ulvi bir soru gibi ama benim uyguladığım şekli çok basit. Nefes alışımı takip edeyim. Nefes, nasıl nefes alıyorum ona bakayım. Kolumu havaya kaldırırken mesela çevremdeki havayı kolumun üstünde hissedebiliyor muyum? Buna bakayım. Yani bu bedensel duyumlara dönmek var olan zihnin halini destekliyor. Ve beynindeki, beynimizde oluşan o çocukluktan bugüne birçok patern var. Ee, ve o paternlerle aslında düşünüyoruz, algılıyoruz, yargılıyoruz. Yapan zihin sanıyor ki bu düşünceler tek hakikat, tek gerçek. Ama var olan zihin biliyor. Bu zihnin bir süreci, işlevi ve çok daha geniş bir perspektiften bakabiliyor. O yüzden duygusal sorunlarımıza yapan zihinle çözüm aramak Bizi çok zorluyor. Geçen ders başında söylemiştim işte bu Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ndeki düşünen adam heykeli. Böyle duruyor. Burada çünkü. Çünkü duygusal sorunlar var ve düşünüp çözmek istiyor. Ve mümkün değil çoğunlukla. Çünkü o duyguları, duyguların yargılanmaması gerek. Evrilip çevrilmemesi gerek. Duygu duygu. Duyumsamak lazım. O yerini bulacak zaten. Ee, ve şeyi fark ettikçe bu benim düşünce paternlerim çocukluktan bugüne aslında bilimsel olarak da bu işte aynı anda ateşlenen nöronların birbiriyle bağlanması diye bir şey var. Bilmiyorum duydunuz mu daha önce ama e, bunu da ayrıca başka bir gün tekrar konuşuruz. Birlikte ateşlenen zihinde, beyinde nöronlar birbirine bağlanıyor. Ve onlar bağlandıkça ve biz bir düşünceyi tekrar ettikçe, bir davranışı tekrar ettikçe sanki bir nehirin suyu gibi o şeyi derinleştiriyor. Ne derler? Bir ismi var onun. O nehrin aktığı yeri derinleştirmesi gibi. O nöronlar arasındaki bağlantı kuvvetleniyor. Ve ben otomatik olarak hep aynı şekilde düşünmeye başlıyorum. Ve Patanjali Yoga Sutralarında çok eski bir metin e, ve bu çevirisi çok güzel. Göndereceğim şeyden, e, gruptan. Biraz böyle bir parça okumak istiyorum. Patanjali birinci bölümde, kitabın birinci bölümünde yogayı bilinci dinginlik haline getirmeye yönelik çok yönlü bir yöntem olarak tanımlar. Bunun neden faydalı olduğunu göstermek için varoluşun temel açmazı olduğuna inandığı şeyi inceler ve bir çözüm önerir. Bu açmazın bilinç ve altında yatan saf farkındalığın birbirlerinden ayrı oldukları halde genellikle aynı şeymiş gibi hissedilmesi olduğunu anlatır. Biraz karışık geliyor olabilir ama gene de kulakta kalmasında fayda var. Böyle sutralar böyle şey gibi, yani cümle cümle yazmış. Bu okuduğum çevirmenin analiziydi. Sutraların ama birincisi şu: şimdi yoganın öğretileri başlıyoruz diyor. Ve ikinci öğreti şu: yoga bilincin kalıplaşmasını dizginlemek içindir.
Bu bana çok iyi geliyor. Yani ve işte bilim ilerledikçe de şeyi göre-, görebiliyoruz. Evet, nöronlar arasında bir bağlantı var ve bu bilincin kalıplaşması. Benim düşüncelerimin kalıplaşması ve yoga bilincin kalıplaşmasını dizginlemek içindir. Ve bu yeni, e, teknolojik cihazlarla şeye bakmışlar. sekiz hafta boyunca meditasyon yapan, yoga yapan birinin beynine bakmışlar. Bir grubun beynine bakmışlar. İnanılmaz değişimler oluyor. Sadece sekiz hafta boyunca. sekiz hafta boyunca yapmışlar. Her gün yapmışlar. kırk dakika. Ve o depresyonla ilgili olan kısım küçülüyor. Daha çok o var olan zihnin kaliteleri artmaya başlıyor. Ve çok eski bu, yani bunu biz beyni inceleyerek görüyoruz şimdi bunun gerçek olduğunu. Tekrar ikinciyi okuyacağım. Yoga, bilincin kalıplaşmasını dizginlemek içindir. Üçüncüsü, böylece saf farkındalık kendi öz doğasında varlığını sürdürebilir. Yoksa saf farkındalık kendini bilincin kalıpları olarak görür. Bu kadar okuyacağım bugün. Bu dört tanesi benim tüylerimi böyle diken diken yapıyor. Ee, ve yoga yaparken niyetim bedenimle bu duyumları yeniden canlandırmak, belki bu kalıpları fark etmek ve yavaş yavaş ittirmeden, zorlamadan, hedefe koşmadan değişmesi için sadece pratiğe kendime bırakmak. Pratik de aslında bu kırk beş dakika boyunca nefesimde neler oluyor? Kalp atışım nasıl? Kan akışımı belki yavaş yavaş hissetmeye başlıyorum. Ve hatta belki daha subtil, daha böyle ince akışlar, belki enerjilerin akışlarını duymak. Şimdi böyle bir iki dakika ayağa kalkın isterseniz.